Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi koyu nil rengi bir yazmam var. Daha şeyden çıkartmadım, poşetinden çıkartmadım. Sizlere göstermek istiyorum. Cenk'in yazmam. Bugünkü renklerimi yeşil, altın başan 383 numara, sarı, koyu nil rengini kullanacağım. Şurada görmüş olduğunuz rengi aldım. Açıkçası bunun da bilgisini vermek istiyorum. Sizler de mutlaka tek renk olan yazmalarda bu şekilde alabilirsiniz. Ve bir adet de pembem var. Şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Yazmamın rengine bayıldım. Daha önce de söylediğim gibi kesinlikle ben zürafa yapmıyorum. Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Başına iki kez doladım. Sonrasında bir adet zürafamı oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum zürafadan tekrardan geriye dönüyorum. Sonrasında bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan üstüne çıkıyorum. Aşağıya iniyoruz. Aynı yuvanın içine. Şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında 4 adet zürafamı oluşturuyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 adet zürafamı oluşturduktan sonra yuvamı oluşturuyorum.
Tekrardan geriye batıyorum. Bir adet sinek kanadı yapacağız. Pırpırımı oluşturdum. Tepesine batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum bir taraftan da. Tekrardan yuvamın içine batıyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturduktan sonra tabii bu pırpır biraz açıkçası çok yüksek oldu gibi. Tekrardan bir adet küçük pırpır oluşturuyorum. Tepesine batıyoruz. Aynı yuvanın içine gördüğünüz gibi batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi tekrardan 5 adet zürafamı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sizin de çocuklarınız aynı mı? Bir taraftan videoyu çekiyorum, bir taraftan ödev yapıp görmeniz lazım. Seslerini duymanız <laughs> lazım. Neyse, videomuza geri dönelim. Tekrardan 5. zürafamda geri dönüyorum. Pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan tepesine batıyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. 2 adet zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. İkinci zürafamdan geri dönüyorum.
Ve sinek kanadımı tekrardan oluşturuyorum. Bir adet daha yapalım. Bakın gördüğünüz gibi bir adet bırakıyorum. İkinci zürafamda geri dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Ben şimdi bir adet daha sinek kanadımı oluşturup tekrardan. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Sizler için şu şekilde göstermek istiyorum. Ben bu şekilde taban kısmımı tamamladım. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir adet sık iğnemizi oluşturuyoruz. Başını iki kez doluyorum. Sonrasında 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında baştaki pırpırıma batıyorum. Her bir pırpırın arasına gördüğünüz gibi gödene oluşturuyorum. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Bir saniye. Sonrasında gödenenin içine batıyorum.
3 adet pırpırımı oluşturuyorum gödenenin içine. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında bir sonraki zürafamın içine sık iğnemi yapıp gördüğünüz gibi geçtim. Tekrardan 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi sizinle bir diğer rengimizi de yapalım isterseniz. Şimdi sizlerle bir adet daha çiçeğimizi birlikte oluşturalım. Başını iki kez doluyorum. Sonrasında 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Tekrardan aynı pırpırın içine geriye dönüyorum. 2 adet gödenimi oluşturuyorum. 1 ve 2. 2 adet gödenimi oluşturduktan sonra gödenenin içine 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 3. Sonrasında yanındaki gödenenin içine geçiyorum. Sık iğnemi oluşturacağım. Bir tane sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Şöyle şekilde göstereyim. Tekrardan 3 adet pırpırımı oluşturuyorum.
Pırpırlarınızın eşit olması için baş parmak ve işaret parmağınızdan destek alarak yapabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldular. Şimdi kenarlarına minicik pırpır yapacağım. Sizlere onları da göstereyim. Buralarda sinek kanadı yapmıştık. Yaprağımıza battım gördüğünüz gibi. Öncelikle başını iki kez doluyoruz. Minik bir pırpır oluşturuyoruz. Var ve yok arası diyebiliriz hatta. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrardan karşıya atlıyorum. Ben karşıdan karşıya atlarken iplerimi kesmiyorum. Tekrardan bir minik pırpırımı daha oluşturdum. Şöyle bir gösterelim. Ben şimdi modelimi kamera arkasında tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Sizler için şu şekilde göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler de bu şekilde ekran görüntüsü alabilirler. Ben bu yazmayı yazması karşı taraftan 300-350 liradan aşağı kesinlikle yapmazdım. Yapması oldukça kolay ve zevkli bir model. Açıkçası çok çok severek çıkarttım. İnşallah sizler de çok çok beğenmişsinizdir. Açıkçası ben bu şekilde çıtı pıtı olan modelleri çok çok seviyorum. Bu şekilde de sağ tarafa gidenler için göstermek istiyorum. Şöyle tekrardan. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.